6 Şubat'ta merkez üssü Kahramanmaraş olan depremlerden etkilenen 11 ilin il ve ilçe belediye başkanlarının katılımıyla istişare ve değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. AK Parti Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz'ın başkanlığında 95 belediye başkanının katılımıyla gerçekleşen toplantıda depremin etkileri konuşuldu. Burada açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, konuşmasında gözyaşlarına hakim olamayarak afet sürecinde verilen her bir desteğin ne kadar kıymetli olduğunu söyledi.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra Elazığ Malatya depremi vardı. Buradan oraya ulaşmaya çalıştık. Yangınlarda destek vermeye çalıştık. Ama bizim başımıza bu geldiğinde bu yardımların, desteklerin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha gördüm. Maddi yardım tabii ki çok kıymetli. Ama gelip nasılsın kardeşim demenin ne kadar kıymetli olduğunu gördüm. Onun nasıl bir destek, nasıl bir moral verdiğini gördüm. Hamdolsun bugünlere geldik. Burada ilk başta tabii ki arama kurtarma ağırlıklı, akabinde barınma beslenme, çadır, kent, konteyner, kalıcı konut ve kalıcı işyerlerine doğru çok sıkı bir çalışma yapılıyor. Hamdolsun sağlıklı bir süreç işliyor. Burada herkes olağanüstü bir gayretle, güçle çalışıyor. Kardeş belediyelerimiz, bazılarının gelip reklam yaptığı gibi değil, en küçük bütçeye sahip olan öyle belediyelerimiz var ki çok büyük bütçelere sahip olan o reklam yapan belediyeler değil, her şeyde burada oldu. Ben hepsine teşekkür ediyorum.
Konuşmasının devamında Başkan Güngör, Kahramanmaraş'ın son durumuyla ilgili bir sunum yaptı.
Şu ana kadar yıkıklarda enkaz kaldırma hemen hemen %100'e yaklaştı. Hem yıkık hem acil yıkılacaklarda. Ağır hasarlarda da yıkım devam ediyor. Bu YİKOB, AFAD'ımızın desteğiyle YİKOB tarafından ihaleler yapıldı. Yıkımlar devam ediyor. Gördüğünüz gibi Boğaziçi bölgemizdeki bunu da heyelan nedeniyle yaklaşık 404 hektarlık bir alanda 923 binanın olduğu, 9382 bağımsız bölümün olduğu alanda bir uygun olmayan alan. Merkez çarşı, yani bu alanda 74 hektarlık bir alanda da yine uygun olmayan alan, bir de fay hatlarında. Tabii bu ön bir rapor, bunun detayları çalışılıyor. Bu nihayete erdiğinde de şehrimizin yapılaşma ile ilgili, imar planı ile ilgili süreci de inşallah sonuçlanmış olacak. Ön rapora göre Kahramanmaraş Merkezde uygun alan hemen hemen yok. Genelde önlemli alan, onların da dereceleri var. O kategoriye girdiği görüyoruz. Bu 74 hektarlık hemen belediyemizin karşısındaki bu alan, en fazla yıkımlı olduğu bu alan. Burada tekrar mikro bölgeleme çalışmaları devam ediyor. Duruma göre de buradaki yapılaşma durumu ortaya çıkmış olacak. TOKİ ve Emlak Konut bir ön şeyle ilgili tasarım hazırladı. Nasıl bir yapılaşma? Bu çok ham bir fikir projesi. Bu devam ediyor. Şehrin en fazla yıkım olan alanlarında bir kentsel tasarım proje çalışması devam ediyor. Bu süreç daha çok ham, ön bir çalışma. Nihayet erdiğinde nerelere nasıl bir tasarım olacağı da ortaya çıkmış olacak. 2013 yılında Kahramanmaraş'ın planı yapılmış. Bunlar genelde 4, 6, 8, 10 kat, 1.3, 1.5, 1.7 emsal, yer yer 2 emsal olduğu görülmüş. Fakat plan notlarıyla kat artışı ve emsal artışı yapmış. Bu sayede 2'ye çıkan, kat 15'e çıkan yerler var. Devam ediyoruz. Mesela burada 1'e 6 emsal, 15 kata kadar çıkmış. Şimdi biz buradaki plan notlarıyla olan kısmını yeni düzenlemede inşallah bunları öngörüyoruz. Devam edelim. Tarihi ve kültürel varlıklar. 600 tane toplam il genelinde tarihi kültürel varlığımız var. Buralardan yıkık 53, acil ve ağır 245, orta 113, az hasarlı 66, hasarsız 123. En önemli tarihi varlıklarımız Ulu Cami, Kapalı Çarşı, Kale ve Yedi Güzel Adam Müzemiz hasar gördü. Bunların hem vakıflar hem Kültür Bakanlığı'yla yeniden restorasyon için hızlı bir çalışma yapılıyor. Çünkü dördü de bizim için son derece önemli. Afet sebebiyle biz Büyükşehir ve KASK olarak bu süre içerisinde bu harcamaları yaptık. Mesela su ücreti alınmaması 4 ay boyunca bir maliyet oluşturdu. Geçici barınma merkezlerinin gerek çadır gerekse konteyner, bunların tüm altyapısını biz Büyükşehir olarak yaptık. Ücretsiz toplu taşıma yaptık. Personelin deprem tazminatı, cenaze mezarlık hizmetleri, arama kurtarma, su ve kanalizasyon bakımı, çünkü ilk aşamalarda ciddi bir maliyet oluşturdu. İlaçlama, temizlik, ekmek, beslenme gibi ısıtma, yakacak. Bunların tabii geçici alanı altyapı bağlantısı gibi depremden bugüne kadar bizim ilave yaptığımız harcamalar 1 milyar üzerinde. Zorunlu sabit giderleri karşılaştırdık Büyükşehir ve KASK olarak. Büyükşehir olarak biz hiçbir şey yapmasak, yani zorunlu sabit maliyetlerimiz nedir? Personel giderimiz 1,5 milyar, yol bakım onarım 1 milyar, toplu taşıma 240 milyar, sosyal yardım 223 milyar, tek tek saymıyorum. 4 milyarlık bizim sabit ve zorunlu giderimiz var bu yıl. Ama bütçemiz 2,13 milyar. KASKİ'ye baktığımızda 1 milyar 340 milyonluk bir Şu an maliyet var, 300 milyonluk da bütçe var. İkisinin açığı da 3 milyar civarında. Altyapımız ciddi manada etkilendi. %55 su kayıpları 75'e çıktı. Su arızaları çok yüksek. Önümüzde 10 milyarlık bir altyapı hasarı gözüküyor yapılacak.